Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Hepinize iyi hafta sonları dilerim. Arkadaşlarım, bu akşam ne yapsam diye mi düşünüyorsunuz? Değişik tarif mi arıyorsunuz? Tam doğru yerdesiniz. Buyurun geçelim yapılışına. Bugün ziron yapıyoruz arkadaşlarım. Yufkacıdan zironluk yufka aldım dört adet. Zironluk yufka isteyince veriyorlar. Bu normal yufkadan biraz daha kalın oluyor arkadaşlarım. Bir tane yufkamı aldım. Ortadan ikiye katladım. Kenarlarını falan iyice düzelttim ve ortadan bir daha ikiye, bir daha ikiye ve en son bu şekilde olacak şekilde kadar katlıyorum arkadaşlarım. Ortadan ikiye kesiyorum ve kesme aralığım bu kadar. Bu boyutta hepsini yufkalarımı kesiyorum. Yuvarlak bir tepsim var. Tepsime bu şekilde diziyorum. Çok sıkı dizmeyelim arkadaşlarım. Yufkalarımız kuru olur. Bastırmadan böyle seyrek seyrek dizelim. Yufkalarımızı yani sıkıştırmayalım. Bu açılan yufka varsa tekrar bu şekilde katlayıp koyabilirsiniz. Geçiyorum ikinci yufkama. Aynı şekilde bunu da kesiyorum.
İlk sırayı dizmeyi bitirdim arkadaşlarım. Şimdi içine doğru bir sıra diziyorum. Bu küçük parçaları falan atmıyoruz. Onları da içine koyuyoruz. Evet arkadaşlarım, tepsimiz dolana kadar bu şekilde yuvarlaya yuvarlaya diziyoruz. Bakın benim yufkalarım bitti. Şekli bu şekilde. Şimdi arkadaşlarım ben bunu fırına yolluyorum. yüz yetmiş beş derecede pişireceğim. Üzeri kızarana kadar. Şimdi bir kaseye yarım kilo kadar yoğurt alıyorum arkadaşlarım. Yoğurdumu sadece katı yerinden değil suyundan da ilave ediyorum. Bu önemli bir nokta. Yoğurdum çok katı olsun istemiyorum. Suyuyla biraz sulandırıyorum. O şekilde kullanıyorum. üç tane sarımsağım var. Büyük sarımsak. Sarımsaklarımı da rendeliyorum. Yarım tatlı kaşıktan biraz eksik tuz ilave ediyorum. Ve bunu bir güzel pürüzsüz olacak şekilde çırpıyorum yoğurdumu.
Bakın kıvamı bu şekilde yoğurdumun akışkanlığı. Şimdi yağımı eritiyorum. Böyle bir paket margarinim var. Margarinimin yarısını ilave ediyorum. Ve birazcık da sıvı yağ ilave ediyorum. Arkadaşlarım tereyağı da kullanabilirsiniz ama tereyağı biraz ağır oluyor. Onun için margarin kullandım. Tabi tercih sizin. Bakın yufkalarım kızardı benim bu şekilde. İyice kuruttu. Çıtır çıtır şu an. Şimdi yufkalarımı yeni çıkarttım. Sıcak. Sıcakken hemen üstüne yoğurdu döküyorum. Bu önemli noktası. Yufkam sıcakken hemen yoğurdunu döküyorum. Yağımı da ocakta ben eritiyorum. Yağım da kızgın olacak. Eğer çıtır çıtır yemek istiyorsanız bu yoğurt yeterli arkadaşlarım. Ama ben yumuşak olsun, lokum gibi olsun diyorsanız biraz yoğurdunu fazlalaştırabilirsiniz. Hemen vakit kaybetmeden yağını da üzerine gezdiriyorum. Bunu sıcak sıcak hemen yemelisiniz. Yoksa çıtırlığını kaybediyor, yumuşuyor. Yani hemen yapıp yemelisiniz. Bekletmemelisiniz arkadaşlarım. Tadı şahane. Emin olun ki çok beğeneceksiniz. Her zaman yapmak isteyeceksiniz arkadaşlarım. Kanalıma destek ve abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tarifimi muhakkak paylaşın arkadaşlarım.